Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar, hayırlı geceler. Nasılsınız? Bugün bir soruya cevap alabileceğim. O soruda bir kaymakam olsaydım ve İçişleri Bakanlığı'ndan bir yazı gelseydi ve cemaatten de başka bir istek gelmiş olsaydı ve bunlar birbiriyle çarpışmış olsaydı, zıtlaşmış olsaydı ben hangi emri uygulardım? Emri uygulardım tırnak içerisinde. Bu soruyu Mümtaz'er Türköne hapiste bir kaymakam tanıdığına sormuş. Demiş ki farazi olarak, yani kendisinin ifade şeklinden öyle anlıyorum, bir varsayım yapalım demiş bu kaymakamı. Böyle bir emir geldi. Böyle bir emir hiç gelmiş mi gelmemiş mi bunu sormuş mu emin değilim. Ama sorduğu cümleden bunun bir irrealis cümlesi, yani varsayım cümlesi olduğu anlaşılıyor. Diyor ki böyle bir emir gelseydi hangisini uygulardın? Ve oradaki kaymakam, hapishanedeki kaymakam da demiş ki cemaatten gelen emri uygulardım. Mümtaz'er Türköne bu anekdotunu Ruşen Çakır'la verdiği mülakatta ifade etti bu şekilde ve çok ciddi yankı buldu. Öyle gözüküyor çünkü mecliste HDP milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu İsrail'le ilgili nasıl aslında Türkiye'nin hala ticaretini anlattığı bir konuşmasında, Ceyhan boru hattı ile ilgili konuşmasında AK Parti Grup Başkan Vekili ya sen Mümtaz'er Türköne'nin işte cemaatin emirlerini uygulayan kaymakamları anlatmasına rağmen bu kaymakamları savundun. Direkt orada Mümtaz'er Türköne'nin ismini de geçiriyor. Şimdi geldin bize ders veriyorsun diye tamamen alakasız bir konuda bunu mecliste ifade ediyorlar. Demek ki bu bir yere oturmuş Mümtaz'er Türköne'nin söylediği. Nereye oturmuş biliyor musunuz? İnsanların cemaat haksız yere geldi, soruları çaldı. Sonra da emirleri kendi abilerinden aldılar şeklindeki algısına içeriden bir gözlemle katkı sağlamış oldu. Bugün de, daha doğrusu dün KHK TV'de çıktı, konuştu. Onu da şimdi dinledim. Orada kesinlikle sözlerinin arkasında olduğunu ama bu kaymakamın adının ümüğünü sıksalar vermeyeceğini, çünkü onun bu sefer yakasına yapışacağını söyledi. Kaymakam herhalde hala içeride bir kere. Ve dedi ki yani insanlar cemaati savunuyorlar kendileri üzerinden, bunu yapmaya hakları yok gibi bir şey söyledi. Yanlış yapıyorlar dedi.
Şimdi benim Mümtaz'er Türköne ile bu konuda bir problemim var. Neden? Kendisi Ruşen Çakır'la olan mülakatında şöyle ifade ediyor. Ben cemaatin insanlarını, bürokratlarını belki de hapishanede tanıdım diyor. Yani aslında kendisinin bilgisi hapishanedeki bürokratlarla biraz sınırlı. Kendi ifadesiyle. Ve oradaki hapishanedeki bir kaymakamla kontekstin ne olduğunu bilmiyoruz. Yani ne sormuş olabilir? Şunu sormuş olabilir. Yani mesela birisini atayacaksın. Ama bak İçişleri Bakanlığı'ndan başka bir isim geliyor. Cemaatten başka bir isim. Ya da ne sorduysa, yani gerçek olmayan, belki olabilitesi olan bir durum hakkında konuşurlarken adam da düşündü herhalde, taşındı. Hani bu devlet şu an vatanına, milletine hizmet eden bir devlet değil. Kendi içerisinde bir gerekçelendirmeler buldu. Ben bu adam için varsayım olarak düşünüyorum ama yani tamamen hayal ürünü bir soru olduğu için hani her şeyi düşünmüş olabilir oradaki insan ve kontekst çok önemli. Çünkü kontekst, bağlam çok önemli. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz birisine hapiste de olsanız, kardeşiniz de olsa, babanızın oğlu da olsa, şu babam da olsa hatta bak, babam da olsa ben kendi babama bile şunu soramam. Sormam yani ya. Utanırım, şunu diyemem. Ya baba sana Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir yazı geldi ama cemaatten de başka bir yazı geldi. Sen hangisini uygularsın? Ben bu soruyu sormaya haya ederim. Yani nasıl bir cevap bekleyebilirim ki? Yani kimseye bu soruyu soracak kadar yakın hissetmedim kendimi. O yüzden ama oradaki hapishanedeki koşullar nedir? O sohbet neyin etrafında döndü de nasıl bir soru meydana geldi bilmiyorum. Bunu sormuş. Ve de o kişi, yani direkt bir soru değil belli ki, bir başka bir bağlam var. Demiş ki ben cemaatin emirlerini uygulardım. Bunu isim vermeden anlatıyor ve cemaatin nasıl düşündüğünü orada gördüğünü söylüyor. Bakın kendisi genelleme yapıyor. Sonra da KHK TV'de çıkıp diyor, ne diyor? Siz diyor kendiniz üzerinize alınmışsınız, cemaati savunmuşsunuz. Böyle bir hakkınız yok diyor. Kendinizi bunu üzerinize vazife almayın diyor. Ben o kaymakamın ismini de açıklamam, onun ümüğüne yapışırlar diyor. Ya kardeşim, eğer ben içerideki o kaymakam olsam, ben şunu derim. Derim ki keşke benim ismimi söyleseydin de bu kadar kaymakamları zan altında bırakmasaydın derim.
Keşke benim ümüğümü sıksalardı bu benim düşüncem için de. Sen çıkıp bunu ya ben cemaatin insanını böyle tanıdım diye anlatmasaydın diye kendi kendime söylerim. Ama kendisi orada o geri adımı atmayacak ya, ya yanlış bir şey söyledim demeyecek ya, diyor ki siz genelleme yapamazsınız, bunu savunamazsınız. Ama sen cemaatin insanları böyle düşünüyor diye, böyle düşünüyor diye Ruşen Çakır'ın programında söyledin. Bunu AK Partili Grup Başkan Vekili de mecliste Ömer Faruk Gergerlioğlu'na karşı kullandı. Hiç mi sorumluluk hissetmiyorsun? Hiç de hissetmiyor. Ha, şunu söyleyeyim, ben Mümtaz'er Türköne'nin bütün mülakatını dinledim. Hiç değerli bir şey söylemiyor mu? Söylüyor. Ama arkadaşlar siz bir mülakatta öyle bir laf edersiniz ki o söylediğiniz her şeyi gölgede bırakır. Kusura bakmayın. Bunu düşünecek kadar biraz akıllı olmanız gerekiyor. Bu kadar hassas durumlarda. Kendisi de söylüyor işte farklı mağduriyetler falan filan var diye. Ve şunu söylemek istiyorum. Aynı mülakatta şunu da söylüyor Ruşen Çakır'a verdiği. Ya diyor en sert cezayı verenler de bu hakimlerden, savcılardan çıktı. Neden? Kendilerini saklamak için. Arkadaşlar peki şurada bir tezat yok mu? Yani sen bir kaymakama soruyorsun, böyle bir emir gelseydi hangisini yapardın? Adam hayali olarak bu emri yapardım diyor. Ama gerçek hayatta karşılaştığın hakim, savcılar bırakın cemaatten emir şu dursun, adamlar daha fazla devlete sarılıyor. Çünkü oradaki konumunu belli etmemek için. O zaman yani aslına baktığınız zaman hizmetteki insanlar pratikte ve devletin yaptıklarından farklı şeyleri uygulamış bürokratlar değil. Ama sen havaya bir soru soruyorsun. Orada diyor ki ben şunu yapardım diyor. Allah bilir nasıl sordun. Bakın tekrar söylüyorum. Ben babama bile şu soruyu sormaya utanırım ya. Ya çünkü çok ukalaca bir sorudur bu. Ya Milli Eğitim Baba, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sana benim babam öğretmen. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sana bir yazı geldi. Ama senin abin de şunu söyledi, hangisini yaparsın? Bu karşındaki insanı çok alaya almaktır. Yani ve kendisi de bugün KHK TV'deki söylediği, ifade ettiği mülakatında diyor ki ben aslında asla cemaat bağı nasıl bir şey olur bilemem. Çünkü kendi kişiliğimi orada nasıl eritebilirim bunu akılı hayale getiremem diyor. Bu ikinci bir hakarettir. Yani hizmet aidiyeti olan insanların sanki kendi iradelerini bir tarafa koyduklarını, bir kazanın içinde kaynattıklarını, düşünmediklerini ima etmek demektir. Bu da çok ayıptır. Ben hizmetin yüzlerce insanını tanıdım. Yüzlerce istişaresine katıldım. Ya abi tamam sizin dediğiniz gibi olsun, abla sizin dediğiniz gibi olsun diyen neredeyse kimseyle karşılaşmadım arkadaşlar. Bu gördüğüm çevremdeki ve insanların kendileri de her zaman ben cemaattenim, hizmettenim diye söylemez. Bu istişarelere katılan insanlar hepsi yüksek eğitimli, kendi fikirleri olan, evet uhuvvete, ihlasa dikkat eden insanlar genelde. Ve istişarelerde farklı fikirler söylerler. Ben şunu fark ettim arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum. Şunu söyleyeyim. Şu an maalesef Türkiye'de böyle bir zemin yok. Yani Türkiye'de en aklı başında, en insaflı diyebileceğimiz insanlar bile çok rahat genellemeler yapabilirken ve bundan da hiç gocunmazken açıkçası Türkiye özelinde, Avrupa'da farklı konuşlar konuşabiliyoruz biz ama Türkiye özelinde bazı şeylerin kendi içinde ilerlemesi gerekiyor. Ben Hollanda'da yaşayan birisi olarak ne kadar konuşsam çok faydalı olmaz. İğreti durur açıkçası. Belki ben de hakikaten oranın koşullarını anlamıyorum. Bu da olabilir. Ama benim değerlerimle, benim bakış açımla oradaki insanların bakış açıları çok fazla uyuşmuyor. Ve benim söylediğim sözler de açıkçası bir zemine oturmuyor gibi. Her ne kadar kendi fikirlerim olsa da. Ben o yüzden bu video ile birlikte birazcık bu kanaldaki bu tarz videolara bir stop vereyim. Ben sunumlar yapmaya devam ediyorum. Gönüllü olarak faaliyetler yapmaya devam ediyorum. Bu demek değil ki Türkiye'deki mağduriyetler ya da genel olarak insan hakları ile ilgili bir şey yapmayacağım. Ama bu kanalda bu tarz videoların devamı çok fazla gelmeyecek artık. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Yine belki bu kanaldan daha dini içeriklerle devam edebilirim. Kendi de ilgilendiğim. Ama onun dışında Allah'a emanet olun. Eğer bu tarz beklentileriniz varsa onları karşılayamamış olacağım. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Yaren, iyi geceler de kızım.